Selamlar herkese. Bugün sizlerle birlikte yine bir film incelemesiyle beraberim. Bugünkü filmimiz Reha Erdem'in yeni başyapıtlarından olan Seni Buldum Ya. Ben bu filmi ben bu filmi gerçekten açıkçası ilk e, Mubi platformu e, fragmanını paylaştığından beri bekliyorum. Ve videosunu çekmek için çok geç kaldım biliyorum. Sadece araya çok şey girdi ve biraz uzadı yani. O yüzden şu anda çekmek zorunda kaldım. Ama e, bu filmi dediğim gibi gerçekten çok e, uzun zamandır bekliyordum ve beni gerçekten şaşırtmadı. Gayet güzel bir filmdi. Bana sorarsanız Reha Erdem'in yani tabii ki de birçok filmi gerçekten çok güzel ama ben bu filmini yani böyle bir kriz noktasını, böyle bir kriz dönemini bu kadar güzel çevirebilmesine bayıldım. Yani film onu çok güzel kotarmış bence. Zaten Reha Erdem'le ilgili bir film çekmeyi düşünüyorum. Reha Erdem'le ilgili bir film çekmeyi düşünüyorum. Reha Erdem'le ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum biliyorsunuz yönetmenler serisi olarak. Kendisinin filmlerini seviyorum ve gerçekten onunla ilgili konuşmak istiyorum bir bölümde ayrıca. Bu Seni Buldum Ya filmimiz tamamıyla Zoom üzerinden, Zoom uygulaması üzerinden çekilmiş bir film. Ve bana kalırsa hikaye gerçekten çok iyi işlenmiş. Yani evet öyle amşam çok e, önemli ya da diğer filmlerden farklı ya da daha önce hiç yapılmamış bir konu değil. Ama bana kalırsa güzel işlenmiş, farklı bir tarzı var filmin. Bu yüzden de kendine çekiyor. Film Felek ve Kerim adlı iki ortağın insanları dolandırmasıyla alakalı. Aslında gerçekte suç sayılmayacak durumları insanları işte suçmuş gibi davranarak onları dolandırmaya çalışıyorlar ve bunu da internet üzerinden yapıyorlar çünkü pandemi dönemi. Yani aslında belli belirsiz bir zaman yok. Şu anki zamanda geçiyor film. Ve işte dördüncü daire adı altında bu işi yapıyorlar ve insanları dolandırarak onlar üzerinden, onların aslında suç sayılmayacak durumları üzerinden para kazanıyorlar. Felek insanlarla görüşüp onlardan parayı alan kişi oluyor genelde. Kerim de e, parayı alan kişi oluyor. Hesabına yatırılan kişi oluyor aslında. Ve Felek'e bir şekilde parasını hiçbir zaman ödemiyor. Daha sonra Felek Kerim'den parayı alamadığı için bir süre sonra görüştüğü insanlarla farklı bir şekilde diyalogları ilerletip bazılarının psikoloğu, bazılarının işte e, sevgilisi, bazılarının dans ortağı tarzı şeyler oluyor ve e, paraları bunların üzerinden kazanmaya başlıyor. Kendine çevirmeye başlıyor durumu. Film boyunca aslında işte dört beş kişiyle sanırım e, farklı farklı görüşmeler yapıyor ve bunları tek tek izliyoruz. Ve aslında ne kadar e, sınandığını, e, Feleğin ne kadar sınandığını farklı insanlar tarafından, işte bazen eğlendiğini, bazılarının bunları yemediğini falan bence çok güzel vermişler. Ayrıca filmde zaten Zoom üzerinden, uygulama üzerinden birbirleriyle konuştukları için herkes kameraya bakarak konuşuyor ve bu da E, sizi filmin içindeymiş gibi hissettiriyor bana kalırsa. Yani ben bunu gerçekten yaşadım. Ve bana kalırsa Reha Erdem'in araya koyduğu İstanbul görüntüleri, yani Covid dönemindeki, karantina dönemindeki İstanbul görüntüleri çok güzel olmuş. Çünkü bana kalırsa ben filmi izlerken şu şekilde oldum. Film gerçekten aktığı için ve kendine çektiği için hani filmi izliyorum bu şekilde ve işte İstanbul görüntüleri girdiğinde şöyle bir arkama yaslanıyorum. Bir gerçekten filmde olduğumu, bir film izlediğimi hatırlıyorum ve tekrardan e, sahnelere devam ettiğinde yine aynı döngü oluşuyor ve bunu bence çok güzel uyarlamış. O yüzden Reha Erdem yani gerçekten gözümde çok ayrı bir yerde. Dediğim gibi film bana kalırsa gayet güzel olmuş. E, Mubi platformunda var şu anda bildiğim kadarıyla. Tabii ki de korsan izlemeyi kimseye önermiyorum ama insanları bu dönemde buna itiyorlar maalesef. İnternette mevcut olduğunu düşünüyorum. Eğer gerçekten çok izlemek istiyorsanız araştırıp bulabileceğinizi düşünüyorum. Ben Mubi platformuna üye olduğum için oradan direkt izleyebildim. Bence film çok güzel dediğim gibi. İzlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü Reha Erdem gerçekten ülkemizde hatırı sayılır yönetmenlerden bir tanesi ve filmleri çok değerli bana kalırsa. Hani unutulup gitsin istemiyorum. Yani tabii ki de zaten öyle bir yönetmen değil ama yine de Türkiye'deki çoğu insanın bu yönetmeni bilmediğine eminim. O yüzden de bir şekilde bilinmesine ya da izlenilmesine katkı sağlayabiliyorsam benim için gerçekten çok önemli. Genel olarak bahsetmek istediklerim bunlardı. Birazcık kısa bir video oldu biliyorum. Daha fazla video atmaya özen göstereceğim. Bu aralar gerçekten bu durumu çok saldığımın farkındayım. Fakat şu sıralarda Oscar filmlerini izlemeye başladım ve filmlerin tamamını izlemeyi düşünüyorum. Evet, bazı kısa filmler, belgeseller hepsine yetişemeyebilirim ama genel anlamda uzun metrajlı filmlerde ödül alacak olan bütün yapımları izleyip bununla ilgili de Oscar'la, yani Oscar ödülleriyle ilgili bir tahmin videosu tarzı bir şey yapmayı planlıyorum. Umarım bütün filmleri yetiştirebilirim izlemeyi. Biliyorsunuz yirmi altı Nisan'da Oscar ödülleri olacak. Bununla ilgili bir tahmin videosu yapmayı düşünüyorum. Bakalım filmleri izleyip tek tek e, hani hangi ödüllerin hangi yapımlara, hangi filmlere gideceğini işte bir tahmin etmeye çalışacağız. Sizlerle birlikte bunları paylaşmış olacağım ben de. İyi olur diye düşünüyorum. Dediğim gibi daha fazla, daha sık video atmayı düşünüyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.